Instagram fotoğraflarının altına alfa sözler geliyor. Let's go! İmparatorluklar acıdan doğarlar. Nasıl diyeceğiz? Empires are built from struggles. Tek rakibiniz kendiniz olduğunuzda ben bana karşıyım demek için şöyle deyin. It's me versus me.
It's me versus me.
7 kere düş. Ancak 8 kere kalk. Nasıl diyeceğiz? Fall seven times and stand up eight.
Never give up, fall down seven times, get up eight.
Çektiğiniz acılar aklınıza geldiğinde şöyle yazın. Yıldızlar gece olmadan parlayamazlar. Nasıl diyeceğiz? Stars can't shine without darkness.
Stars can't shine without darkness.
Eğer sen de 6 ayda konuşarak Türkiye'nin en iyi dil akademisinde İngilizce öğrenmek istiyorsan 24 Ekim'de buluşalım. See you.